Merhabalar, nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Ee, ne yaptım? Bugün off day aslında ama deneme çözdüm, bir tane T Y T denemesi çözdüm, onu göstereceğim. Ee, niye böyle bir delilik yaptın dersen bilmiyorum abi. <laughs> Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Çözesim geldi. O zaman ben videoyu çok uzatmadan ee, başlatayım. Ee, ne yaptık? Evet, şöyle bir kamerayı sileyim dedim. Ee, şöyle zaten kodlamıştık. Şöyle paylaşım yayınları T Y T bir A bu sene yapılmış. yüz elli dakikada çözdüm. Ee, normalde yüz altmış beş dakika, ben on beş dakika erken bitirdim. Şöyle seksen beş buçuk net geldi. En yüksek netim de bu oldu. Hani en yüksek netim seksen dört yetmiş beşti. seksen beş buçuk oldu. Ee, e, ibre hiçbir yere dönmedi. <laughs> Ee, o zaman çok uzatmadan göstereyim. Türkçemiz otuz üçe yedi geldi. Türkçe iyi ya bu aralar. Ama ilk sayfadan üç yanlışımız çıkması e, pek olmadı gibi. Şu yanlış. Ya bu zaten bazen yanlış geliyor. Hatta çoğunlukla. Ee, yani iyi yaptık. Geçen deneme otuz yediye üç yapmıştık. Bu denemede otuz üçe yedi geldi. E, dil bilgisinden bir tane yanlışım var. Yanlış etmiyorsam. Ee, burada bir tane paragraf yanlışımız. Evet, dil bilgisinden şu yanlış. Ee, gene cümle ögeleri ya zor zor konu ya, bilmiyorum. Ben zorlanıyorum cümle ögelerinde. Hatta yani son on denemede bir sekiz yanlışım gelmiştir. Her denemede bir tane soru çıkıyor. Abi zor ya, bilmiyorum. Bakarız bir ara, çalışırız. Yeniden çalışırız yani. Sosyalimiz on yediye üç, her zamanki gibi sosyalimiz iyi geldi. Ee, analiz etmedim bu arada. Analiz edilecek bir matematiğini analiz edeceğim. Şimdi gene matematiğini göstereceğim size. Ee, evet matematiğe geldik. Gene sekiz yanlış. <laughs> Abi ben abi ben bu fazla yanlıştan ne zaman kurtulacağım bilmiyorum ya. Ya bence kolay, yani zor bir deneme değildi. Kolay bir denemeydi ama biraz mesela bazı soruları garipti. Mesela şu. Yani e, ben burada ekmek simit açmadan kaç tane aldığını nasıl bulacağım? Hani bu okuyun bir soruyu. Yani ben dedim en düşükleri alayım dedim. Hani yirmi ile yirmi dördü topladım, kırk dört. Bunlardan bir tane alsın. Diğerlerinden de en fazla alsın diye. Hani burada en fazla dese on üç geliyor. Ama diğerleri de oluyor, bilmiyorum. Bence bu soruda bir değişiklik var. Gene siz okuyun. Gene yorumlarda tartışırız. Böyle bir soru daha var. Bak şimdi göstereceğim. Ee, şu soru zordu. Yapamadım yani. Bu soru zordu. Şu soru, evet. Bak, okuyun soruyu. Ya gerçekten hani şeyler de tutuyor da. altmış ile yetmiş iki arasında buluyorum. Hepsini yazsan, toplasan hani buradan altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, bunların hepsi olabiliyor. Alabileceği değerlerin toplamı neye göre? Ben onu anlamadım yani. Ne bileyim, şuradan birkaç tane sayı seçtim, topladım, iki yüz yetmiş buldum. Bilmiyorum, ben mi yanlış anladım? Gene bunu da yorumlarda tartışabiliriz. Ee, bu soruda hatamız Dik, yani hata ya direkt hata. Bu soruda bizim hatamız. Ee, şu soruyu bilmiyorum ya. Şey yanlış aldım. sekizin e, bir eksiği yedi aldım. Diğerini sekiz aldım. Ne oldu? on beş on oldu. Şey olabiliyor. dokuz olabiliyor aslında ama on bir olamıyor. O yüzden. Evet, şu soruyu başta anlamdıramamıştım ama elli yedi asal değilmiş. Ay pardon, asalmış. Yok. Evet evet, asal değilmiş lan, kafa gitti. elli yedi asal değilmiş. Ben asal zannettim. on dokuz çarpı üçmüş. O yüzden elli yedi almıştım. Bu yüzden yanlış geldi cevap. Ee, geometride de şu iki yanlış. Şunu anladım. Yan, yanlış yani altmış sekiz şöyle on yüz oluyor. altmış seksen şöyle yüz oluyor. Şöyle olmuyor. Gittim şöyle aldım. Bu sorunun yanlışını anladım ama bu soruyu anlamadım. Ee, bakacağım çözümüne. Onun dışında geometride yanlışımız yok. Geometrisi basitti bence. Ee, kaç? sekiz soru yaptık. İkisi yanlış geldi. Onun dışında diğerleri doğru. Matematikte böyle. Ee, fen on üç geldi. Ya klasik. Ee, şurada bir optik sorusu var, bilmiyorum. Bir tane elektrik devresi sorusu var. Bunu anlamadım. K ile L seri değil mi abi burada? otuz ile sıfır arasında. Seri aldım. Bunlar da paralel aldım. bir iki üç olmayacak mı abi? Bilmiyorum. Bana bir iki üç mantıklı gibi geldi. Ee, şu <laughs> abi şu soruyu kim yanlış yapar ya Allah aşkına, yani şunu yanlış yapmışız. Koronavirüs biyokimya olacak. Gittik koronavirüsü ne almışım ben? Analitik kimya almışım ya. Şurada da ee, netlerse evet. Yani Rutherford atom modeli. Bu soruda da B direkt mantıklı geldi. Direkt işaretledim. Diğerine bakmadım. Aslında bu daha mantıklı. O yüzden bu olacak. Onun dışında fen de böyleydi. Yani seksen beş buçuk netimiz geldi. Ee, böyleydi benim günüm. Ee, şimdi yatacağım. Lost izleyeceğim. Öyle. Umarım sizin gününüz iyi geçmiştir. Herkese iyi çalışmalar.